Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugün sizlerle beraber sıfırdan söylemiş olduğumuz gibi teknik analiz serisinin ilk videosuyla beraberiz. Burada nasıl olacak bu videolarda? Bu videolarda biz akıcı olarak teknik analize girişten tut, teknik analizde kullanılan işte tabirlerimi diyeyim, teknik formasyonlar mı olsun, mum formasyonlar mı olsun, teknik aletler mi, tools'lar mı olsun hepsini konuşacağız. Videoları böyle liste şeklinde ufaktan ilerleyeceğiz ve çok en gerekli olan ve en başlangıç konu olan trend konusundan başlayacağız bugün. Trendler nedir? Nasıl belirlenir? Buna bakacağız. Arkadaşlar çok beklemeden videomuzun konusu olan trend nedir konusuna başlayalım. Bunun için bize teknik analizde her zaman kullandığımız TradingView ekranında Bitcoin chart'ı var. Yani Bitcoin chart üzerinden bugün konuşacağız. Yayınlarda, videolarda çok sorulan soru var. Çok gördüğüm soru var. Hocam bu sitenin ismi nedir? Hocam kullandığın site hangisi? TradingView'dir arkadaşlar. Kullanmayan, bilmeyen arkadaşlar için de açıklamalar TradingView linkini bırakıyorum. Arkadaşlar bizim finans piyasasında en çok duyduğumuz terimlerden birisi trendlerdir arkadaşlar. Hocam yükselen trend, hocam alçalan trend, boğa trendi, ayı trendi, yatay trend gibi kavramlar duyarız. Peki bu nedir, nasıl anlaşılır ve ne işe yarar? Bugün bunu detaylı anlayacağız. Yükselen trend, boğa trendi de denir. Alçalan trend, ayı trendi de denir ve son olarak yatay trend, akümülasyon trendi, yatay bir oluşum diyelim. Fiyat bir range arasında sıkışarak git gel yapar. Şimdi biz ilk olanından, yükselen trendten başlayalım. Ufak ben burada size göstereyim. Arkadaşlar yükselen trend, diyelim ki bizim Bitcoin'i baz aldığımız için Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin fiyat olarak bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı hareket ediyor. Ama bu yukarı aşağı hareket ederken diplerin hepsinin birbirinin üzerinde aşağı sarkmadan yerleşmesi gerekiyor. Basit şekilde anlatacağım. Çok terime kaçmayacağım. Bak trendimiz, yani diplerin birbirinin üzerinde yerleşmesi gerekiyor ve bir sonraki bir önceki tepenin üstünde olması gerekiyor. Desteğe çevirmesi gerekiyor. Bu dibin tam bu kısımda, bak tam bu kısmın böyle doğru çizelim. Bak tam bu kısmın üstünde kalması bu şekilde diyelim. Bak doğru olan trend yapısı budur bak. Dipler bir önceki tepelerin üzerinde kapanış yapar. Bak bu şekilde. Bunun olması bizim beklediğimiz sağlam trend yapısı olacaktır. Yükselen trenddeyiz ve bir sonraki dipler bir önceki tepelerden retest alır. Bak bu olay böyle gerçekleşir. Eğer bu dip bu tepeyi kırarsa aşağı yönlü, burada break of structure dediğimiz olay gerçekleşir. Ki bu olay artık yapısal olarak bir önceki destek seviyemizin, yani bir önceki direncimizin bizim destek seviyesi olduğuna göre orayı kaybetmemiz bizim break of structure, yani strüktür bozukluğu diyelim. Türkçeden strüktür oluyor galiba. Strüktür bozukluğuna neden oluyor. Ama bu dibimiz gelip burayı kırarsa, bak bir altta yapmış olduğu dip seviyesini kırarsa bu artık market structure break olur. Yani bu noktada artık trend yapısı tamamıyla bozulur Artık trendimiz değişir. Buna market structure break de diyebiliriz. Change of character de diyebiliriz. Yani burada artık karakter bozukluğu yaranıyor. Artık trend boğadan ayıya dönüyor. Aynı şekilde market structure break de diyoruz. O yüzden bu oluşumlara çok dikkat ediyoruz. Bak trend dediğimiz zaman oluşumların, iğnelerin, mumların kapanış noktaları çok önemli. Bu bizim yükselen trendimiz oluyor arkadaşlar. Yükselen trendde diplerin, bak tepeler bizim için çok sağlamaz bu konuda diyelim böyle. Önemli olan dip seviyelerinin her zaman birbirinin üzerinde ve bir önceki tepelerin üzerinde kapanış yapması makuldür. Trendin gücünü gösterir. Geçelim yükselen trende bir grafik üzerinden örnek verelim. Direkt konuştuğumuz zaman örnekle bunu destekleyelim. Mesela Bitcoin tarafında şu an bir trendimiz var. Bakın direkt burada Bitcoin tarafında trend var. Bu çizgiyi alalım. Yeni grafikte zaten çok eskiye gitmemize gerek kalmadı. Buradan buraya bir çizelim. Bakın Bitcoin tarafında yükselen bir trendimiz var. Bakıyoruz dip seviyelerine. Bunun biz mum kapanışlarını baz alıyoruz. İğneleri değil. Bunun bir dibi burada başlamış. Burada bir tane dip yapmış. Yani retest yapmış diyelim. Bakın bu noktada bir retest yapmış. Ve bu noktada bir retest yapmış. Fiyat hareketi yani burada gerek kalmamış zaten. Direkt yükselmiş. Hacimli bir şekilde yükselmiş. Hiç burada oluşmasına gerek kalmamış. Buradan bir pump yemiş fiyatımız. Burada kendine bir direnç bulmuş. Bir retest yapmış. Bu noktaya retest gelmiş. Retest geldiği noktaya baktığımız zaman nereye denk geliyor retest olayı? Burada bir kısa akümülasyon oluşturuyor. Bak Bak bu kısımda bir nokta akümülasyonu var. Bir burada direnç bulmuş kendine, ufak bir direnç. Bak tam o noktaya bir retest yapmış, geri çekilmeyle beraber iğne atmış ve tekrardan oradan tepki alarak, bak tam o noktadan tepki alarak bir tane daha tepe yapmış bu noktada ve bu tepesiyle beraber tekrardan bir retest yapmış ve bir önceki tepe seviyesini, direnç seviyesini denemiş. Bak oradan tekrardan bir tepki almış fiyat ve şu an hareketini sürdürüyor. Yapısı olarak yükselen trend yapısı tamamıyla doğru bir şekilde korunuyor. Bitcoin tarafında yükselen trend yapısı korunduğu için şu an Bitcoin tarafında boğa trendi, yani yükselen trend dediğimiz kavrayışı doğru bir şekilde kabul edebiliyoruz burada. Yani onaylayabiliyoruz. Hocam diyelim yükselen trendimizin ne zaman bozulduğunu nasıl anlarız? Bakın fiyat yapısı, kaldırayım çok karmaşık olmasın. Fiyat yapısı burada yükselen trend yapımızı, bak durun bir saniye, bunu çizgiyi kırık kırık değil de trend yapılarını direkt tek çizgi yapayım. Aynen. Trend yapısı bozulmasını anlamamız için fiyatın, fiyat bu noktada, bak şu an fiyat dirençte. Yani burada bir akümülasyon oluşturmuş. Bak daha low time frame'e geçersek burada bizim yatay trendimiz var. Burada akümülasyon oluşturmuş. Low time frame'de de yatay trend olarak belirliyoruz burayı. Ve yatay trend aşağı yönlü kaybedilmiş. Trend içinde trend olayı bu arkadaşlar. Yatay trendimiz aşağı yönlü kaybedilmiş. Son bir yükseliş hamlesiyle yatay trende retest olayı var. Eğer fiyat yüz on yedi bin altı yüz üstünde kapanış yapmazsa düşüş hareketi buradan devam etme olasılığı yüksek. Peki biz trendin kırıldığını, yani değiştiğini nasıl anlayacağız?
Bakın bu çizginin altında sarkar sarkmaz trend bozuldu, trend kaybedildi diye işlem alanlar, böyle analiz yapanlar var. Hayır arkadaşlar, trendin kaybedildiğini anlamamız için ne yapmamız gerekiyor? Trendin kaybedildiğini anlamak için fiyat yapısı olarak bu son çizginin yüz on iki binin altına fiyatın sarkmasını bekleyeceğiz. Eğer yüz on iki binin altına fiyat sarkar ve kapanış yaparsa o zaman trendimiz bozuldu, düşen trend başladı demektir. Çünkü buraya kadar gelme olasılığı bulunabilir. İğne atıp tekrardan kendini trend üstüne atabilir. Önemli olan bize burada market structure break veya change of character dediğimiz olayın gerçekleşmesi. Bu yükselen trendde arkadaşlar. Geçelim düşen trende. Düşen trendde baktığımız bu olayın tam tersi durumunda oluşuyor. Diyelim bir fiyat grafiğimiz var. Böyle bir dip yaptı. Tekrardan ufak bir yükseliş, tekrardan bir dip, tekrardan ufak bir yükseliş, tekrardan yeni bir dip ve tekrardan ufak bir yükseliş. Bu şekilde devam ediyor. Burada bizim bakmamız gereken dip seviyelerinin, bak dip seviyelerinin nerelere denk geldiği ve tepe seviyelerinin nerelere denk geldiği. Burada tepe seviyeleri bizim için trendin yönünü belirlememizde yardımcı olur. Baktığımız zaman fiyat bir noktadan e, diyelim az önce gösterdiğimiz grafik. E, trendi kaybediyor, düşüşe başlıyor. Bir dip, yukarıda bir tepe yapıyor, çıkıyor ufak bir tepe, yani hacimsiz bir tepe diyelim buna. Tekrardan bir dip yapıyor bu noktada. Tekrardan bir tepe yapıyor. Bak bu noktada bir dibimiz var. Tekrardan bir tepesi var burada temas ediyor. Yine aşağıda bir dip var. Yine aşağıda onun temas edilen bir tepe var. Bunu biraz aşağı çekelim. Bir tepe var ve trend devam ediyor düşüş yönünde. Şimdi fiyat yapısı olarak baktığımız zaman trendimiz düşen trend. Ben trendi ayırayım da rengini, bunlar karışmasın. Şimdi düşen trenddeyiz arkadaşlar. Baktığımız zaman düşen trend devam ediyor. Bir dip yapıyor, ufak bir tepe, bir dip yapıyor, ufak bir tepe, bir dip, ufak bir tepe. Şimdi burada nasıl anlayacağız? Bakın bu noktada burayı zaten buradan belli olacak trend kırılım noktasından. Burasında bir dip yaptı ya. Bundan sonraki düşüşte bak burada break of structure var. Aşağı yönlü kırdı. Devam ediyor. Yukarı yönlü geldi. Burada doğru. Burada bir şey yok. Tekrardan aşağı yönlü burayı kırdı. Break of structure satış yedi. Tekrardan yukarı yönlü bir kırdığı noktaya temas. Ve yine burada break of structure yapıp aşağı yönlü kırılımı devam ettiriyor. Eğer burayı yukarı yönlü kırarsa ve gelip bu noktayı kırarsa, burayı yukarı yönlü kırarsa da break of structure oluyor arkadaşlar. Burada trend devam ettiği için burada break of structure çok da yani almayabiliriz. Çünkü bu trend yönüne göre bir şey. Sadece biz işlem alarsak mesela diyelim bu noktadan geldi dip yaptı, tepe yaptı, düşerken fiyat bu noktayı kaybettiği anda bir önceki dibi artık burada bazı formasyonlardan dolayı ikili dip falan arıyorlar. Eğer kırarsa artık break of structure oluyor. Artık ikili dip formasyonu falan iptal oluyor. Fiyat tek yeniden aşağıda yeni bir dibe gitmiş oluyor. O yüzden break of structure diyoruz. Bu noktada ise direnç noktasını kırdığı için break of structure yapıyor. Yani buradan tepki alması beklenirdi genelde aşağı yönlü ama yukarı yönlü kırarsa break of structure olur ve fiyat yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Trend yapısı bozuldu sayar mıyız? Hayır, trend yapısını bozuldu saymayız. Düşen trend ne zaman bozulur? Eğer fiyat gelip bu noktada Bu üst tepeyi kırarsa yukarı yönlü, diyelim fiyat yükselmeye başladı ve geldi bu tepeyi kırdı. Bu tepeyi kırdığı anda bu noktada artık market structure break, yani artık trend yapısı bozulmuştur. Düşen trend bitmiştir deriz. Artık yükselen trende girdi sayılır burası. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken konular trendin temas noktaları nereye temas etmiştir ve temas ettiği noktalarda nasıl hareket gerçekleşti, buna çok dikkat edeceğiz. Düşen trendde yükselen trendin tam tersi. Grafik üzerinde bir düşen trendin bir örneğine bakalım. Bir düşen trend bulalım kendimize. Bu direkt çok uzağa gitmeden en yakın düşen trendimizi baz alalım. Mesela burası. Değil mi? Aynen aynen, burası çok iyi. Bak mesela burada düşen trend var Bitcoin'de. Nereden başlamış? İğneden baz alayım sizin için. yüz dokuz bin sekiz yüzlerden başlamış ve yetmiş dört binlere kadar düşen bir trend var. Bak fiyat aşağı yönlü hareketini sürdürüyor. Buradan bir gelmiş ufak buraya, buraya gelmiş, tekrardan aşağıya gelmiş buraya, tekrardan yukarıya gelmiş. Bu yukarı tepe yaptığı nokta bir önceki dip seviyelerinin altı, bak iğne geldiği bölgeler. Tekrardan aşağı satış yemiş, tekrardan yukarı, bak yukarı yediği yeri yine akümülasyon noktasının altı. Burası direnç noktası. Akümülasyon oluşumlarının destek noktaları, alt noktaları bir önceki tepenin direnç noktası. Oraya gelmiş. Tekrardan bir satış yemiş buralara doğru. Tekrardan yukarı yönlü bir hamle. Burada F V G dediğimiz olay bu noktaya likidite birikim noktasına denk gelmiş. Buradan tepki almış, tekrardan düşmüş ve bu noktadaki hareketle beraber bak bu dibi yaptı ya. Bu dipten sonra direnç olarak nereyi baz alırız? Bir önceki akümülasyon noktasının destek seviyesinde. Bak bu noktası çok önemliydi burası. Gelmiş orayı kırmış ve trendi değişmiş. Ne olmuş burada? Artık burada market structure break olayı gerçekleşmiş. Trend yukarı yönlü hareketini sürdürmüş. Düşen trendde de takip etmemiz gereken olay bu. Şimdi burada akümülasyon olaylarını, F V G olayını, olaylarını diğer videolarda ele alacağız. O zaman daha net şekilde sizlere belli olacaktır arkadaşlar. Alçalan trendimizin de grafik üzerinde örneği bu şekilde. Geçelim yatay trende. Yatay trend nedir? Yatay trendi nasıl anlarız hocam? Yatay trend arkadaşlar, bunu e, basit bir şekilde sizler için buradan çizeyim de bu da anlaşılır olsun. Elimizde böyle bir trend yapısı var. Diyelim bu direnç seviyesi oluyor. Bu destek seviyesi oluyor. Fiyat yükseliş yaşadı. Tam tersi de olabilir, düşüş de olabilir, fark etmez. Fiyat yükseliş yaşadı. Burada bir kendine direnç buldu. Aşağı yönlü sarktı. Destek buldu burada. Tekrardan yukarı yönlü, tekrardan aşağı yönlü, tekrardan yukarı yönlü. Böyle bir sıkıştı bir aralıkta fiyat. Şimdi burada olay çok farklı arkadaşlar. Bak trend dediğimiz olay mutlaka iki temasla belli olur. Eğer bu yukarıya iki tane temas varsa o zaman yukarıdan bir çizgi çizip direnç demek gibi bir lüksümüz olacak. Aşağı noktada da iki tane temas varsa destek diye bir lüksümüz var. Yoksa bir tane çizgi var yukarıda, aşağıda üç tane çizgi var. Aşağıya çekip yukarıya da çekip burada base oldu diyemeyiz. Mutlaka bir şekilde yukarıda ve aşağıda eş, ikinin üzerinde bir temas gerekiyor. En minimum iki olması gerekiyor. Şimdi bu bizim yatay trendimiz. Bu videoda kafa karıştırmayacağım.
Yani burada çok farklı olaylar var. Yani ben size ne diyeyim? Burada rally base, rally, rally base, drop yapıları var. Manipulation olayları var. Burada böyle bir hareket oluyor. Buna manipulation diyoruz. Manipülasyon. Burada fiyat likidite alımına gidiyor. Tam tersi aşağı manipülasyon oluyor. Grafik üzerinde çok farklılıklar gösterebiliyor. Burada Wolf Wave veya bir farklı bir şekilde formasyon yapıları var. Bunlara dikkat edeceğiz. Şu bu videonun mevzusu değil. Bu şekilde basit bir şekilde trendi anlatacağız. O yüzden çok kafa karıştırmayalım. Şimdi yatay trend bu şekilde oluşumu gördük. Gözümüzün önünde bulundu. Şimdi yatay trendimizin bir de grafik üzerinde bir örneğini baz alalım. Burada çok yatay trend yapısı var ama ben böyle net olarak oturan bir yapıp sizlere sunmak istiyorum ki kafanızda böyle kurcalamasın. Gelin ben size direkt burada bakmış olduğumuz yapıyı yatay trend olarak size sunayım. dört saatliği alayım. Daha low time frame. Mesela bu nokta arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada farklı olacak ama yine de kafanız karışmasın. Az önce dediğim olay vardı ya, manipulation falan. Bu olaylar var. Yatay trendlerde de bu şekilde olaylar çok gerçekleşiyor artık. O bildiğimiz stabil bir şekilde yatay trend yok arkadaşlar. Bak ben bunu böyle çizersem aşağıya bunu yatay trend olarak sayamam. Son temas mesela diyeceksin ki hocam sonda zaten temas etmiş. Bundan önce yatay trend oluşumu var. Adama derler ki sen bunu neye göre çizdin burada? Yani burada bir tane temas var. Bunu bekleyene kadar bu yapı bozuk sayılıyordu bu son teması. Ondan önce çizdim. Ondan önce çizdiysen de böyle olması gerekiyor. O zaman destek kaybı görseniyor. O yüzden bunu kendi bildiğimiz yoldan yapacağız. Mesela ben olsam bu trendi böyle çizerdim. Yatay trendi. Bak şimdi benim yatay trendim bu. Bak siz bu kısımla bu kısmı baz almayın. Niye? Çünkü siz manipulation olayını şu an bilmiyorsunuz. Bunu gelecek videoda anlatacağım. O zaman net anlayacaksınız. Gene de böyle kısa bir şekilde size anlatayım. Bu olayın olma sebebi arkadaşlar, fiyat bir noktadan geliyor. Bu noktada direnç olarak takılmadan yukarı yönlü atıyor. Yukarı yönlü attığı zaman long pozisyon oranlarını yükseltiyorlar. Millet artık yükseliş yönünde pozisyonlar girmeye başlıyor. Trende yani daha çok böyle diyelim bir fiyat bekliyor. Mesela yüz yirmi bin, yüz yirmi bin üstüne attığı zaman uç, uçuşlu bir piyasa bekliyor. O yüzden yük, e, abanıyor longlara ama fiyat oradan satışıyor. Satış yediği zaman burada zaten destek buldu bakarsanız. Aşağı yönlü iğnelemeler olabilir. Trendler dört dörtlük çalışmaz. Bakın bu noktadan destek bulup yukarı yönlü tekrardan bir hamle yapıyor. Buraya artık oldu trend. İkinci temas oldu. Bak düştü. Buradan birkaç temas var tekrardan. Bu ortalama alalım burayı. Tekrardan yukarı yönlü aynı yerde direnç bulmuş. Tekrardan aşağı yönlü gelerken bu noktada ne oldu? Bir önceki dip seviyelerine bakan e, traderlar buradan long işlem alıyor. Bak bu noktadan long işlem alıyor. Ben burada bitireyim trendimizi. Bak bu noktadan long işlem alıyor. Long işlem alan arkadaşlar stopu ufak bir önceki dip seviyesinin altına koyuyor. Yani burada bak iğne burası ya. Bak bu nokta iğne. Son iğnemiz burası. Bu son iğnenin altına traderlar burada stop atıyor. Bak bu noktada stop atıyorlar. Fiyat ne yapıyor? Aşağı yönlü sarkıyor. Geliyor. Onları stop ediyor. Likiditeyi alıyor. Burada stop olan yatırımcı Trend kırıldı. Aşağı yönlü trend kaybı var. Short oranlarını yükseltiyor. Short'a girmeye başlıyor. F V G'ler var burada. Likidite birikimleri var. Fiyat buradan alıyor kafayı. Tekrardan trend içine doğru hareket ediyor. Trend içine hareket ettiği zaman artık yukarı yönde long işlem alan arkadaşlar diyelim. Long girenler. T P'yi buraya atıyor. Trend direnç noktasına. Fiyat orayı görmeden tekrardan düşüyor ve sert bir şekilde bir iğneyle onları da mesela tekrardan stop ediyor. Bu noktadan girenleri, trend içine atanları. Yani fiyatta bu şekil hareket yapıları çok oluyor. Çünkü artık kalıp şablon fiyat yapıları yok. Şablon böyle formasyon oluşumları da yok. O yüzden fiyat istikrarlı bir şekilde hareket etmez. Çok böyle likit alımlar için sert bir şekilde yukarı yönlü veya aşağı yönlü tam tersi şekilde hareketler yapabiliyor. Yanlış kullandığım kelimeler olabilir arkadaşlar. Türk olmadığım için bazı kelimelerin anlamını çok yerini bile farklı kullanabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Mesela istikrarlı kelimesi kullandım. Onun orada oturup oturmadığını net olarak şu an kafamda soru işareti olarak kaldı. Yanlış söylediysem kusuruma bakmayın. Bu da bizim yatay trendimiz arkadaşlar. Yani şu an açıkçası bakmanız gerekirse söylediğim olay neydi? Burada manipülasyon olayları var iki tane. Bak bu ikisi manipülasyon olayları. Bu ikisini kapatırsak grafik üzerinde bu ikisi yok diyelim. Yatay trendimiz oluşmuş arkadaşlar. Yat buna yatay trend diyoruz. Bu olayların olduğu nokta ise manipülasyon olayları. Bunları diğer videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Trend yapılarında bozukluklar diyoruz buna, farklılıklar. Bunlar ne işe yarıyor? Bunu diğer videolarda size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Trend videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Az da olsa sizlere bir şeyler katabildi. Bu şekil eğitim videolarının devamı için lütfen yorum atmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu serinin devamında gelen videolarda anında haberiniz olsun. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar. Herkese FOMO'suz bir piyasa dileğiyle.